Merhaba arkadaşlar. Bu video ile birlikte Fen Bilimleri Öğretim Programı'nın içeriğini incelemeye başlayacağız. Dersimizin adı Fen Bilimleri. Özellikle bu vurguyu yapıyorum. Neden? Çünkü aynı içeriğin farklı zamanlarda farklı şekilde adlandırıldığını görüyoruz. Mesela bir dönem fen ve teknoloji olarak adlandırılmıştı benzer içerik. Yine daha önceki dönemlerde fen bilgisi olarak adlandırıldığını görüyoruz. Daha eski dönemlere gittiğimizde ise fen ve tabiat bilgisi olarak adlandırıldığını görüyoruz. İçinde bulunduğumuz yüzyılda hazırlanan öğretim programının adı ise fen bilimleri olarak adlandırılmış. Dolayısıyla dersimizin adı nedir? Fen bilimleri dersidir. Fen bilimlerini ilkokul 3. sınıfta başlıyoruz öğretmeye. 4. sınıfta devam ediyoruz. Bu ders için ayrılan haftalık süre ise 3'er ders saatidir. Daha sonraki aşamalarda ortaokula gelindiğinde ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda yine fen bilimleri öğretimi devam ediliyor. Ortaokullarda ise bu ders için ayrılan haftalık ders saati süresi 4'tür. İçeriğin düzenlenmesini kısaca göz attığımızda önce konu alanlarının belirlendiğini görüyoruz. Bu konu alanları altında ünite başlıklarına yer verilmiş ve her bir üniteye ait olan kazanım sayıları da ayrıntılandırılmış ve içerik işlenirken, içerik düzenlenirken kazanımları da ifade edilmiş ki bunu içeriği ayrıntılandırırken bunları yeri geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Bir de ayrıca diğer bir ayrıntı, bir ünitenin ne kadar sürede işlenmesi gerektiği öğretmene öneri olarak sunulmuş. Tabi bu ders saati olarak sunulduğunu unutmayalım. Programdaki bilim dallarını şöyle kısaca göz attığımızda önce bir fizik bilim dalına ait olan bilgiler olduğunu, kavramlar olduğunu görüyoruz. Kimya, biyoloji, astronomi ve jeolojiye ait olan temel kavramlar var ki fen bilimlerinin ne anlama geldiğini yine daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştım. Öğretim sürecini planlarken disiplinler arası bir yaklaşımın benimsenmesi gerektiği vurgulanıyor. Önerilen disiplinler arası bir yaklaşımdır ki yine disiplinler arası ne demek olduğunu yine daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Fen bilimleri öğretim programı içerisinde bulunan kavramların düzenlenmesi ise, yani içerik düzenlenmesi ise yapılandırmacı öğrenme yaklaşımına göre gerçekleşmiştir. Bu yapılandırmacı yaklaşımdaki içerik düzenlenmesinin spiral bir düzenlenme olduğunu biz görebiliyoruz. Bu şu anlama geliyor bakın. Fen bilimleri öğretim programı 3. sınıfta başlıyor demiştik. 4'te başlıyor, devam ediyor. 5, 6, 7 ve 8. sınıfa kadar bu ders fen bilimleri olarak okutulmaya devam ediyor.
3. sınıfta belirlenen bir öğrenme alanı var, konu alanı var. Bu konu alanı 3. sınıfta da aynı, 4'te de aynı, 5, 6, 7 aynı konu alanı içerisinde gidiyor. Sadece burada üniteler değişiyor. Şimdi 3. sınıftaki ünite ile 4. sınıfta okutulan üniteler aynı konu alanı içerisinde olduğunu doğal olarak birbirinin devamı olacaktır. 3. sınıfta bir konu alanını incelediğimizde onun devamı olan 4'te okutuluyor, 5'te okutuluyor. Bu şekilde bir bilginin spiral bir şekilde örgülenmesi, ilişkilendirerek gelişmesi sağlanıyor. Peki öğretim sürecinde spirallik nasıl ortaya çıkıyor? 3. sınıfta biz öğrencilere temel kavramları öğretiyoruz. 4. sınıfa geldiğimizde aynı konu alanı içerisinde yeni bir üniteye işlemeye başladığımızda buradaki bilgileri öğrencinin içselleştirebilmesi için, anlayabilmesi için 3. sınıfta verilen bu kavramları öğrenmiş olması gerekiyor. Bu durumda öğretmen bunu test etmesi gerekiyor. 4. sınıfa geldiğinde 4. sınıftaki ünite alanına girmeden önce 3. sınıftaki kavramların yeterince öğrenip öğrenilmediğini öğretmen araştırıyor. Biz bunu ön bilgilerin ortaya çıkarılması olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla 4. sınıftaki öğretim sürecini gerçekleştirirken öğretmen mutlaka 3. sınıfa bir atıf yapıyor. 3. sınıftaki kavramları hatırlatıyor. 3. sınıftaki kavramlar hatırlatıldıktan sonra bu nereye yansıyor? 4'e yansıyor. Ve 4. sınıftaki öğretim süreci bu şekilde gerçekleşiyor. Daha sonra 5. sınıfa geldiğimizde 4'e atıf yapılıyor. 4 5'e yansıyor. 6'ya geldiğimizde 5'e, 7'ye geldiğimizde 6'ya, 8. sınıfa geldiğimizde 7. sınıfın konularına atıfta bulunuluyor. Dolayısıyla öğrenme sürecine baktığımızda bir bütünlük içerisinde gerçekleşmiş oluyor. Bu ne anlama geliyor o zaman? 3. sınıfta temel kavramları öğreniyoruz. 4. sınıfta yeni kavramları öğrenirken 3. sınıfın üzerine bunları şekillendiriyoruz. O zaman öğrenme bakın şu şekilde devam ediyor. Spiral. Sürekli bir döngü şeklinde. Ve 8. sınıfa geldiğimizde fen bilimleri öğretimi burada sonlanıyor. O yüzden içerik düzenlenmesinin spiral bir düzenlenme olduğunu ifade ettik. Peki 3. sınıf öğretim programını hemen şöyle kısaca göz atmaya başlayalım. Biraz sonra onları ayrıntılandıracağız. En azından burada söylemiş olduklarımızı anlamaya çalışalım. Ne ifade etmiştik? İçeriğin düzenlenmesinde önce konu alanlarının ortaya çıktığını ve bu konu alanlarının belli ünitelerde temsil edildiğini dile getirdik. Kazanım sayılarının verildiğini söyledik. Haftalık ders saatlerinde verildiğini söyledik. Siz 3. sınıf öğretim programını açtığınızda bu şekilde bu tabloyu zaten göreceksiniz. Sadece ben buraya bunu ekledim. Bu öğretim programının orijinalinde olmayan bir bilgi. Sadece hatırlamanız için bunu dile getirdim.
Öyleyse 3. sınıftan çocuklara neler öğreteceğiz? Hemen şöyle göz gezdirelim kısacası. Konu alanınız dünya ve evren olacak, bakın dikkat edin. Dünya ve evren olan konu alanımız içerisinde gezegenimizi tanıyalım adı altında bir ünite işleyeceksiniz. Bu ünitede kazanım sayısı 5 ve bu ünite için ayrılan toplam ders saat sayısı 9'dur. Buradan şunu da söylemek gerekiyor tabii ki. İlkokullardaki öğreteceğiniz fen bilgisi öğretimi tematik değil, kazanımlar üzerinden yürümesi gerekiyor. Kazanımları dikkate almanız gerekiyor. Hangi kazanımlar varsa planlamaya buna göre yapmanız gerekiyor. Ders planlarınızı buna göre organize etmeniz gerekiyor. Bir sonraki aşamada 3. sınıfta yine canlılar ve yaşam konu alanımız var. Tabii ki bilim alanlarının biyoloji olduğunu biliyoruz artık bunun. Canlılar ve yaşamla ilgili 5 duyumuz adı altında bir ünite işliyorsunuz. Bu 5 duyumuzla ilgili 3 tane kazanımımız var. Toplam öngörülen ders saati sayısı 6. Yine konu alanımız fiziksel olaylar. Burada fizik bilimine ait olan bilgileri öğreteceksiniz. Kuvveti tanıyalım ünite adı. 4 tane kazanımınız var. Bu 4 kazanımınızı gerçekleştirdiğinizde öğrenme sürecini tamamlamış olacaksınız. Yani görevlerinizi yapmış olacaksınız. Bir sonraki aşamada madde ve doğası ile ilgili bir konu alanımız var. Bu tabii ki kimya ile ilgili. Burada ise maddeyi tanıyalım adı altında bir ünite adımız var. Yine kazanım sayımız 4. Bunun için bakın 17 saat öngörülmüş. Yine tekrar fiziksel olaylar geliyor konu alanı olarak. Yine fizik konularını tekrar ortaya çıkarıyoruz. Çevremizdeki ışık ve sesler. 8 tane kazanımınız var bununla ilgili ki konu içeriğini incelerken bunları daha net göreceğiz. Ve canlılar ve yaşam yine biyoloji ile ilgili bir konu alanı. Canlılar Dünyasının Yolculuk adı altında bir ünite adımız var. Yine burada 8 tane kazanımımız var. Fiziksel olaylar yine fizikle ilgili bir konu alanı. Buradaki ünitemizin adı yine elektrikli araçlar. Burada ise 4 tane kazanımımız var. Tabii ki burada kazanım sayılarını, buradaki öngörülen ders saati sayılarını ezberlemeyeceksiniz. Yani bunlar asla soru olarak sizin karşınıza çıkmaz. Ama şuraya kadar anlattıklarımızdan bilmeniz gereken şey şudur. Fen bilimleri dersinin içeriği nasıl düzenlenmiştir sorusunun yanıtını verebiliyor olmanız gerekiyor. Burada nedir içerik düzenlenmesi? Dikkat ederseniz önce bir konu alanları oluşturulmuş. Konu alanımız dünya ve evren.
Daha sonra bu konu alanı içerisinde üniteler oluşturulmuş. Mesela burada gezegenimizi tanıyalım ünitemiz var. Dünya ve evrende. Ve her bir üniteye ait olan kazanım sayıları verilmiş öğretmene. Bir ayrıntı daha ne var burada? Her bir ünitenin ne kadar sürede işleneceği de öğretmene önerilmiş. Bunları bilmeniz yeterli. Buradaki tabii ki başlıkları bilmeyeceksiniz ama bunları bilmeniz yeterli. Bu bir. İkincisi, buradaki konu alanlarını bilmeniz gerekiyor. Bunlar çünkü standart, sabit olan konu alanları. Kaç tane konu alanımız var dikkat ederseniz. Dünya ve evren 1, canlılar ve yaşam ikinci konu alanımız, fiziksel olaylar üçüncü konu alanımız, madde ve doğası dördüncü konu alanımız. Bu kadar. 4 tane konu alanımız var. Dünya ve evren konu alanımız astroloji ve jeoloji ile ilgili. Bunu biliyorum. Canlılar ve yaşam konu alanımız biyoloji ile ilgili kavramların öğretildiği konular. Fiziksel olaylarda fizik bilimi ile ilgili temel kavramların öğretildiği konular yer alacak. Madde ve doğasında ise yine kimya ile ilgili temel kavramların öğretildiği konular yer alacak. Bu bir. İkincisi, şunu söylemiştik yine hatırlatalım. Bu konu alanları değişmiyordu değil mi? Yani buradaki bulunan 4 tane konu alanı 3. sınıfta da aynı konu alanları var. 4. sınıfa geldiğimizde de yine aynı konu alanları olacak. 5. sınıfta geldiğimizde aynı konu alanları olacak. Peki değişen ne? Konu alanları ilkokul ve ortaokulda aynı olmasına rağmen değişen ne burada? Üniteler değişiyor. Tabii ki ünitelerin içerikleri de değişecek buna bağlı olarak. Yine öğretim programının düzenlenmesinde başka bir bilgi, bir standart, diğer bir kavram var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir kere ne demiştik? Öğretim programında yer alan kazanımlar ünitelere göre numaralandırılmış durumda. Bunu görebiliyoruz. Kazanımların sayısı tabii ki önemli. Burada numaralandırma sistemi var. Bu numaralandırma sisteminde mesela bir kere ilk F kodu, ya ilk olarak ifade ettiğimiz dersin kodu yer alıyor. Daha sonra sınıfın düzeyi yer alıyor. Sonra ünite numarası yer alıyor. Sonra konu numarası yer alıyor. Daha sonra kazanım numarası yer alıyor. Konu bir tane olabilir. 1, 2, 3, 4 diye sıralanabilir. Ünite birinci ünite, ikinci ünite şeklinde sıralanabilir. Ama sınıf düzeyi mesela böyle bir şeyde baktığımızda hemen şuraya yazalım bunu. F demek ki neye gösteriyor? Fen bilimleri dersini gösteriyor. Şuraya 3 yazarsam kaçıncı sınıf düzeyi? Bu 3. sınıflara ait olan bir içerik olduğunu anlıyorum. 3. sınıf 1. üniteye ait olan bir içerik.
Ve yine konu numaram yine 1, buna bakıyorum ve son olarak da kazanım numaram 1 dediğim zaman birinci kazanım olarak bunu okumanız, değerlendirmeniz gerekiyor. Bu da çok ayrıntı. Bu kadar ayrıntıya ihtiyacımız yok ama yine öğretim programına baktığımızda bunun ne anlama geldiğini bilmenizde fayda var. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.